Özlenen spor kulüpleri ve federasyonlar yasası bugün şükür olsun ki Allah genel kurul salonuna geldi ve burada konuşarak, kaç gün sürecek bilmiyoruz ama burada tartışarak, konuşarak en doğru yolu bularak bu yasayı çıkaracağız. Tabii biz bu yasayı neden çıkarmak istiyoruz? Neden bu yasanın çıkması lazım? Önce onunla ilgili biraz bahsedeyim. Biraz evvel Mersin Milletvekilimiz Baki arkadaşım bana bir resim gösterdi. iki bin on altı senesinde basın toplantısında burada odada ben ve milletvekili arkadaşlarımla beraber bununla ilgili basın toplantısı düzenlemişiz. Bu yasanın çıkması gerektiğini söylemişiz iki bin on altıda. Benden önce, ben milletvekili olmadan önce o yasa buraya defalarca gelmiş. Arkadaşlar çalışma yapmış ama bir türlü yasalaşmamış. Birileri engellemiş. Kimlerin engellediğini de zaten tahmin ediyoruz ve biliyoruz. Şimdi biz bu yasayla ilgili konuşurken şikayetlerimiz nedir? Diyoruz ki Türk sporunu, Türk futbolunu yönetenler kimler? Hep bu sporun dışından insanlar geliyor. Futbolun dışından insanlar geliyor. Bunlar kendilerine rant sağlamaya geliyor. Kendilerine statü sağlamaya geliyor. Para kazanmaya geliyor. Onu yapıyor, bunu yapıyor diye durmadan şikayet ediyoruz biz. Ve bu şikayetlerde de büyük bölümünde haklıyız. Tabii ki bütün yöneticilik yapan yöneticilere bu lafımız değil tabii ki ama maalesef ciddi bir çoğunlukta bu statünün içine, bu kategorinin içine giriyor. Şimdi biz futbol popüler değil, biraz futboldan devam edeyim. Daha iyi anlaşılıyor futboldan bahsedince. Şu anda aşağı yukarı bu yasa keşke on beş yıl önce çıksaydı, keşke bu yasa on yıl önce çıksaydı, beş yıl önce çıksaydı, iki yıl önce çıksaydı. Neden? Şimdi bizim futbol kulüplerimiz şu anda büyük bölümü beş tanesi hariç büyük borç batağının içinde. Şimdi size bazı rakamlar vereceğim. Ürkütücü rakamlar. Mesela otuz bir Mayıs iki bin yirmi bir itibariyle, yani on bir ay önceki rakamları söylüyorum. Sadece Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor'un borcu on yedi milyar T L. Yani geçen sene bu zamanlarda. Peki sonradan transfer ayı girmiş araya, transferler yapılmış, bir de kur farkı oluşmuş. bir Aralık iki bin yirmi bir'de gene, iki bin yirmi iki'de değil, yani bundan beş ay önce de bu dört kulübün borcu yirmi altı milyar T L olmuş. Yani Mayıs'la Aralık arasında yedi ayda on yedi milyardan yirmi altı milyar T L'ye yükselmiş. E Aralık ayından bu zamana kadar da birkaç ay geçtiğine göre bu rakam otuzun üstünde, otuz otuz beş arası olduğu biliniyor. Peki bu kulüpler bunu devam ettirebilir mi? Devam ettiremezler. Eğer bu otuz beş milyarın sadece yasal olarak banka faizini ödemeye kalksalar, bugün yüzde yirmi yirmi beşten faizleri hesaplasak senede sekiz dokuz milyar lira sadece faiz borcu ödeyecekler. Bunu mümkün değil çıkarmaları. Yani şu anda kulüpler, dört büyükler dahil, anahtarlarını valiye teslim etmek üzereler. Acı ama gerçek. Tabii peki bu yasa Çıkmasın diye çaba gösterenlere mesela şeyi soracağım. Milli takımlarımızın durumu ne mesela şu anda bizim? Milli takımın durumu şu arkadaşlar. Dünya Kupası'na katılamadık. En son oldu biliyorsunuz. Birkaç ay önce Avrupa Şampiyonası'na katıldık. Sonuncu olduk. Sıfır puan alarak. Bir de milli takımımızın Uluslar Ligi var katıldığı. Uluslar Ligi'nde hangi gruptayız biliyor musunuz? C grubunda. C grubundan birkaç tane takım sayayım da ne halde olduğumuzu biraz daha anlayalım. Lüksemburg, Litvanya, Faroe Adaları, Kıbrıs Rum kesimi, Azerbaycan, Kazakistan, Cebeli Tarık. Şimdi bu yasa, bu yasa siyaset üstü bir yasa. Onun için siyaseti karıştırmayacağız burada birkaç gün. Hep beraber inşallah bu yasayı çıkaracağız. Şimdi Türkiye'nin A milli takımın düştüğü durum bu. Peki Türkiye bunlarla, bu liglerle, bu takımlarla aynı gruptaysa o zaman Türkiye Ligi'nde ödenen üç milyon eurolar, beş milyon eurolar senelik oyunculara, dört milyon eurolar falan neyin nesi? O zaman hepimizin burnuna pis kokular gelmeye başlıyor doğal olarak. Peki futbol takımlarımız ne durumda? Yıllardır bırakın Avrupa kupalarında derece almayı, takımlarımızın çoğu Avrupa'dan men cezası aldı, para cezası aldı, transfer yasağı aldı. Peki hazır buna gelmişken şunu söyleyeyim. Bu yabancı konusunu ben böyle anlatınca konuları diyorlar ki Saffet Sancaklı yabancıya karşı diyorlar. Hayır, ben yabancıya karşı değilim. Ben, ben Türk futbolcusunun çok yetenekli olduğunu, altyapıya önem verildiği zaman oyuncu fışkıracağını ve bırakın Türkiye liglerinde yetmeyi, Avrupa liglerine bile rahat rahat dışarıya oyuncu ihraç edebileceğimizi söylüyorum. Ben Türk gençliğine güveniyorum. Yoksa yabancıya karşı değilim. Ama hangi yabancıya karşı değilim? Alırsan sen her sene on beş yirmi tane alakasız, kapasitesiz, yoldan bulduğun menajerlerin getirdiği yabancıları alıp Türk futbolunu bu hale getirirsen tabii ki karşıyım. Kriter koyacağız. Bundan sonra inşallah bununla ilgili de önerilerimiz olacak. Kriter koyacağız yabancıya. Diyelim ki İngiltere'de, Alpay burada İngiltere'de oynadı. İngiltere'de diyor ki adam, yabancı gelebilir ama şu yaşın altında olacak. Şu seviyenin altında. İki, son iki senesinde kendi A milli takımında yüzde sekseninde banko oynamış olacak. İlk on birinde oynayacak gibi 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 kriterler koymuş. Doğal olarak ki kötü bir yabancı alma şansı kalmıyor İngiltere Ligi'nin. Ama bizde maalesef yakala kimi getirebiliyorsan koy. En sonda iki bin on altı on yedi sezonunda yayın geliri beş yüz doksan milyon dolar.
beş yüz doksan milyon dolar. Aradan beş sene geçmiş. Şu anda yayın geliri teklifi verildi. Daha kesinleşmiş bir şey yok ama gördüğüm kadarıyla yüz yüz yirmi dolar arasına denk gelecek şekilde bir teklif var. Yani beş yüz doksan bin milyon dolar nerede? Demek ki futbolun kalitesi de o kadar düştü ki bu kaoslar, bu kavgalar, şu federasyondaki rezillikleri görüyorsunuz değil mi? Yani neresinden bakarsanız bakın elinizde kalıyor. İşin neticesinde diğer federasyonlarda da olan birçok sıkıntı vardı. E peki bu kadar tesis yapıldı, bu kadar stat yapıldı, her şey var. Dünya ile komünikasyon var, para var, her şey var. Yeterince başarı var mı? Yeterince başarı yok. Neden? İşte bu bahsettiğimiz konulardan dolayı. İşte şimdi tam da bu yasayı bunun için getiriyoruz. Yasada altmışa yakın madde var ama birkaç tanesini sizinle böyle çok önemsediğim paylaşmak istiyorum. Olmazsa olmazlar bunlar, zaten herkes de katılıyor. Sağ olun bunun için. Mesela bu kişisel sorumluluk meselesi. Bu nedir? Kulüp başkanları ve yöneticiler bulundukları dönemdeki fazla borçlardan kişisel olarak sorumlular. Yani bir kulübe diyelim ki yüz lira bütçesi var bu sene. yüzde on hak verdik, borçlanabilirler ekstradan. yüz on lirayla bütçeyi yönetecek o sene. yüz yirmi lira yaparsa, yüz elli lira yaparsa, yüz yetmiş lira yaparsa o parayı cebinden harcayacaklar. Cebinden vermezlerse mal varlığına el konacak, tahsil edilecek. O da olmazsa hapis cezası var. Bu bize neyi getirecek? Hiçbir kulüp başkanı, hiçbir yöneticisi artık canı sıkıldıkça menajerlerle beraber olup kulüpleri soyup büyük borçların içine sokamayacak. Bu yasanın en önemli maddelerinden bir tanesi bu. İkincisi, hep anlatıyoruz ya, diyoruz ki bu sporu sporun dışındakiler yönetiyor. altmış dört tane federasyonun altmış dördüne de şunu koyduk. on bir kişilik yönetimde en az o branşta milli olmuş. O branşta milli olmuş iki tane sporcu. Yani o branşta milli olmuş, sporu bırakmış ve on bir kişilik yönetimde en az iki tane milli sporcu. Bu sporun dışından gelenler yönetiyor diye şikayet ediyoruz ya, bu çok ciddi bir başlangıç. İnşallah önümüzdeki yıllarda bu sayı kendiliğinden artar. Bu arkadaşlar başarılı olur, gelir federasyonlarda başarılı olur, bizi çok iyi temsil eder ve bu sayı artar. Tabii bu neyi getirecek? Ben araştırdım, dünyada hiçbir ülkede, bütün federasyonlarda böyle bir kanun yok. Türkiye'de bir ilk olacak bu. Yani dünyada spor konuşulduğu zaman göreceksiniz Türkiye örnek gösterilecek. Sporun içinden gelen insanların spor yönetimlerinde olduğu ülke denecek. Bu ülke açısından da büyük prestij olacak. Örnek olarak şunu söyleyeyim. Rahmetli Naim Süleymanoğlu Türkiye Halter Federasyonu baş, e, as başkanı seçildi burada seçimlerde. Yanılmıyorsam bir, bir buçuk ay sonra Dünya Halter Federasyonu seçimleri var.
Fakat Naim Süleymanoğlu öyle bir halterciydi ki yüzyılın haltercisiydi. Bütün olimpiyat rekorlarını kıran bir Türktü. Dünya Halter Federasyonu Başkanı Naim Süleymanoğlu'na mektup yazdı. Lütfen gelip Dünya Halter Federasyonu'nda da as başkan olur musun diye. Davet ettiler. Ve Naim, rahmetli Naim, Dünya Halter Federasyonu as başkanlığı yaptı uzun yıllar. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu milli efsane sporcular gelip federasyonlarda görev yapınca göreceksiniz çoğu dünyanın o branştaki federasyonlarında da yönetim kuruluna girecekler. Yani Türk spor adamları dünyanın federasyonlarında yöneticilik yapabilecekler. Onun için bunu da çok önemsiyorum. Üçüncü bir şey var. Temiz eller operasyonu başlıyor. Üçüncü söyleyeceğim madde, spor kulüplerine, spor kulüplerinde başkan veya kurul üyesi olabilecek belirli suçlardan mahkum olmama şartı getirilmektedir. Yani Türkçesi, belli suçları işlemiş adamlar hayatları boyunca hiçbir spor branşında, hiçbir spor kulübünde, hiçbir federasyonda yöneticilik yapamayacaklar. Şikayet ediyoruz ya, arızalar gelip spor yönetiyor, spor yöneticisi oluyor. Adam kendini gelip temizlemeye çalışıyor, bir sürü suç işlemiş, ceza almış, kendini gelip spor kulüplerinde temize çıkarıyor, toplumda kabul görüyor diyoruz ya. Şimdi suçları sayıyorum bazılarını size. Bu suçları işlemiş adamlar hayatları boyunca hiçbir spor branşında, hiçbir federasyonda, hiçbir kulüpte yöneticilik yapamayacaklar. Mesela suçlar şöyle. Tabii bu suçtan dolayı kasten işlenmiş suçlardan bir yıl ceza alma şartı var. Devletin güvenliğine karşı suçlar, işlenen suçlar. Anayasal düzene ve düzenin işleyişine karşı işlenen suçlar. İrtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma, hileli iflas, ihaleye fesat karıştırma, terörün finansmanını sağlama, kaçakçılık, cinsel dokunulmazlığa karşı işlenen suçlar, fuhuş, uyuşturucu, şike, teşvik, kanuna aykırı bahis, şans oyunları ve birkaç tane daha var. Şimdi ben size soruyorum arkadaşlar, bu suçları işleyen adamların sporda ne işi var ya? Ama maalesef yıllardır bunları işlemiş olan adamlar da geldi spor kulüplerini yönetti, geldi federasyonda yöneticilik yaptı. Sonra biz de dışarıdan şikayet ediyoruz. Şimdi futbolun öyle bir gücü var ki, aklıma şu anda geldi, onu da sizinle paylaşayım, biliyorsunuzdur da. Bu İspanyol diktatör Franco vardı. Varmış yani, onu da kitaplardan okuduk.
Adam diyor ki, üç tane şeyle yöneteceğim diyor ülkeyi diyor. Bir tanesi fiesta, bir tanesi fadiga, bir tanesi de futbol diyor. Fiesta eğlenceye vermiş herkesi. Serbest her şey. Fadiga din, din üzerinden etki yapıyor. Bir de futbol diyor. Topluyor diyor ki arkadaşlarına, bana öyle bir uyku tulumu yapın ki diyor on binlerce insan içine sığdırın. Uyuşturmamız lazım bu milleti. İşte şimdiki Barcelona stadı yapılıyor o zaman. Bu stat Franco'nun uyku tulumu isteğiyle milleti uyutalım. Futbolun etkisini anlatıyorum. Ülkeyi yönetmek için bile futbolu kullanıyor insanlar. Kendini temizlemeye çalışan insanlar da futbolu ve sporu kullanıyor. İhale almak isteyenler de kullanıyor. Başka işler için de isteyenler kullanıyor. O zaman işte bu yasanın önemi bir kez daha ortaya çıkıyor. Ben buna bu maddeden dolayı temiz eller operasyonu diyorum. Türk sporunda temiz eller operasyonu başlamıştır. Gözümüz aydın. Bütün Türkiye'nin gözü aydın. Dördüncü bir madde var. Bu maddede Alpay kardeşimiz çok uğraştı. Biz de elimizden gelen katkıyı sağladık. Bu menajerlik konusu. Şimdi kulüplerin ne yaptığını kısaca size anlatayım. Tabii bunu anlatırken bütün kulüp başkanlarına ve yöneticilerine söylemiyorum. Bu filmde oynayanlara söylüyorum ben. Bu filmi çevirenlere söylüyorum. Ben de Türkiye'de futbolu bıraktıktan sonra Türkiye'nin ilk FIFA lisanslı menajerlik şirketi ben kurdum. Dünyada iki yüz elli kişi de vardı. Benim lisans numaram iki yüz elli bir. Şenes Erzin isteği üzerine, isteği üzerine Türkiye'de menajerlik sistemine oturtayım diye ilk şirket benimdir. Onun için bu filmleri çok iyi bilirim ben. Nasıl döndüğünü de bilirim. Şimdi anlatıyorum nasıl dönüyor. Kulüp başkanı diyor ki bir menajere, denetim yok, bir şey yok. Gel diyor şu futbolcuyu bana kulübe bize ver diyor. Menajeri senmişsin diyor. Oturuyorlar, iki tane kontrat yapıyorlar. Oyuncu diyelim ki yüz lira alacak. O bir kontrat yapılıyor, ona veriliyor yüz liralık kontrat, sağlam alıyor kendini. Ama bu tarafta on liralık bir kontrat yapıyor ve devlet onu bildiriyor. Spor Bakanlığı'na, federasyona bildirmesi gerekenler onu bildiriyor. Arada da doksan lira var. O doksan lirayı sonra canları nasıl istiyorsa paylaşıyorlar, veriyorlar, alıyorlar, vergi kaçırıyorlar, kara paraya sokuyor. Aklınıza ne gelirse yapıyorlar. Şimdi bu menajerlik yasasında bunun da önü kapanıyor. Nasıl kapanıyor? Şimdi menajerler oyunculara bir kontrat imzalıyor, ömür boyu esir tutuyorlardı yani. Kontrat yaptırmış ona, ömür boyu oyuncunun peşini bırakmıyor. İki yıla düşürdük bu kontratları. Ve iki yıl sonra memnunsa oyuncuyla menajer karşılıklı devam etsinler. Fakat buradaki ana şey ne?
Oyuncuyla kulübün yaptığı kontratlar bakanlığa gidecek artık denetim için. Yani ikinci bir kontrat yapılmasın diye. Bakanlığa giden kontrat aynı federasyona gidecek ve tek bir kontrat bilinecek. Ha, aldın o menajerle tekrardan <coughs> film çevirdin, ikinci bir kontrat yaptın. İşte yandı hepsi o zaman. Bu yasa onu getiriyor. Ne diyor? Menajerin menajerlik faaliyeti ömür boyu bitiyor. Bu riske de hiçbir menajer girmeyecek bir tane kontrat için. İki, futbolcu bunu imzalarsa iki tane ayrı kontrat, üç aydan üç aydan bir yıla kadar men alıyor. Hiçbir futbolcu da böyle bir şeye girmez. Bir yıl zaten oynamayan oyuncuya geçmiş olsun. Yaşı kaç olursa olsun. Bir daha onun toparlanması yıllar sürer. Üç, başkan ve yöneticiler de iki yıldan üç yıla kadar hak mahrumiyeti alacak. Zaten o sorumluluk işinde, kişisel sorumluluk işinde hapis cezası da var. Bir yıldan üç yıla kadar. Onun bile hesabını yaptım. Beş ay on beş gün yatıyorlar yani. Hukuku da öğrenmeye başladık bu arkadaşların sayesinde. Şimdi tabii ne olacak? Bu menajerler de kontrol altına alınınca çok önemli bir şey daha yapıyoruz bu yasada. Kulüpler bütün paralarını, alma verme paralarını, ödeme paralarını, giriş çıkış paralarını bankalar ve finans kuruluşları üstünden yapacaklar. İkinci kontratı yapamıyor. Paraları bankalar üzerinden çeviriyor. Bütün paralar bankadan girip çıkıyor. yedi bin T L'nin üstündeki paralar. E kişisel sorumluluk var. Temiz eller operasyonu başladı. Göreceksiniz. Dökülmeler yakında bol bol başlar ve bu yasa çıkar çıkmaz bu bahsettiğimiz arkadaşlar bu spor dünyasından kaçarlar zaten. Ben iki sene önce burada bir konuşmada açtım dinledim ne konuşmuşum diye. İki sene önce buradan diyorum şu kürsüden bu arkadaşlara. Kusura bakmayın bu mahalleden hepiniz gideceksiniz dedim yani. İşte o gün geldi. Onun için bu yasa gerçekten Türk sporunun önünü açacak ve bizi böyle bir e, düzgün bir yola sokacak. Ha, bu yasa yarın çıkacak, her şey dört dörtlük mü olacak? Olmayacak. Bizim önümüzde uzun yıllar var. Bu yasayı destekleyici bazı şeyler daha yapmamız gerekecek. Ama önemli olan bu ana olan yasayı çıkartıp bütün herkese bir disipline sokup ondan sonra devam etmek. Tabii memnun olmayacak bazı arkadaşlar. Habire şey yayınlıyorlar, deklarasyon yayınlıyorlar. Hiçbir tanesi de beni aramıyor, haberiniz olsun. Kimse aramıyor beni. Ben beş yıldır anlatıyorum bunu. Artık iş ciddiye geldi, beni kimse aramıyor. Ne diyorlar biliyor musunuz o arkadaşlar? Diyorlar ki ya bize biz bir çiftlik bulmuşuz. Dünyanın en güzel şeyini bulmuşuz. Kulüpleri bulmuşuz. Bütün ilgi bizim üzerimizde. Yolda giderken herkes başkanım başkanım diyor. Omuzları alıp taşıyorlar. E parayı da istediğimiz gibi harcıyoruz.
Yıllarca keyif yapıyoruz. Sonra da çekip gidiyoruz. Siz şimdi bu yasayı çıkarıp neden bizim keyfimizi bozuyorsun diyorlar yani. Haklı adamlar yani. Diyor ki bizi denetlemeyin. Yani bizi denetlemeyin diyor. Sorumlu tutmayın. E bize bir şey de demeyin. Sonra geliyorlar borçlarımızı öteleyin. Vergilerimizi düşürün. E Spor Toto'dan da bize para verin. İddiadan da para verin. Sonra bu tarafa geçiyorlar. Bak siyaset spora fazla karışıyor ha, karıştırmayın. Ya ne anlatıyorsunuz size? Onun için bu arkadaşlar bu işlerden hiç memnun değil. Bu bahsettiğim kategoriye giren arkadaşlardan bahsediyorum. Memnun olmasınlar zaten. Bizim onları memnun etme gibi bir isteğimiz, bir lüksümüz de yok. Biz bu yasayı çıkaracağız, devamını getireceğiz. Şimdi çok kısa bir şey daha söyleyeyim mesela bu yasayla ilgili. Ne getirecek bu yasa bize? Şu anda altyapıdan geliyor mu kimse? Gelmiyor. Mecbur kalın, kalındı diye birkaç tane çocuk geldi arka, alttan. Türk sporcusu yetenekli. Şimdi bu paralar kısıtlanacak biraz doğal olarak. Çünkü geçmiş borçları da ödemeleri lazım bu bütçenin içerisinden. Doğal olarak on beş yirmi tane yabancı almayacaklar. Ne yapacaklar? Altyapıya yatırım yapacaklar. Bizim Türk çocuklarına yatırım yapacaklar. Birkaç sene sonra, birkaç sene sonra göreceksiniz oyuncu fışkıracak Türkiye'den. Ya görmüyor musunuz on altı yaşında çocuklar şu anda Galatasaray'da, Fener'de, Beşiktaş'ta oynuyor. Bir de en ön plana çıktılar.
Buyurunuz Sayın Sancaklı.
Teşekkür ederim. Ya bu çocuklar oynar ama onları alana bırakacaksın. Çocuk geliyor, yetişiyor, yetişiyor sekiz yaşında başlıyor, geliyor. on sekiz on dokuz yaşında bir geliyor, bir bakıyor ki takımda on altı on yedi tane yabancı var, bilmem ne var. Mümkün değil. Çekiyor, dönüyor, gidiyor, küsüyor. Ne oldu bu? Şimdi bu Ardalar falan çıktı. Bu genç çocuklar, o Beşiktaş'ta var, Trabzon'da var falan. Aslan gibi oynuyorlar. Peki biz bunlara o zaman bu fırsatı vermemiz lazım. Biz şu anda bu kanunla kulüpleri altyapıya zorlayacağız. Eğer altyapıyla uğraşmayan, oyuncu yetiştirmeyen kimse orada yöneticilik yapamayacak, başkanlık yapamayacak çünkü beceremeyecek bu işi. Ben son bir şey daha söyleyeyim. Bu arkadaşlara buradan söyleyeyim. Diyorlar ki siz bu yasayı çıkarırsanız yönetecek adam bulamazsınız, başkan ve yönetici. Bak Türk milletine saygısızlık yapmayın. Buradan hepinize söylüyorum. Türkiye'de beş yüz tane bin tane şerefli adam mı yok? Bir siz mi şereflisiniz yani? Onun için